Hepinize selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfır kupadan yan hesapta birlikte kastığımız serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine oyun oynayacağız. Bir önceki bölüm gibi yine yan hesapta kasıyoruz. Ve geçen videoda bırakmıştık bunu. Yani bırakmamıştık. Direkt oyun bittiği gibi bitirmiştim videoyu. Sürpriz olsun diye. Ve gördüğünüz gibi 320 kredi ve burada açılmayı bekleyen bir El Primo var. Hemen buradan El Primo'yu açacağız şimdi. 320 kredimizi aldık ve El Primo açıldı. El Primo açıldı. Ve şimdi de Jessie'yi açacağız. Jessie'ye ne kadar gitti? 260, neredeyse yarısı tamamlandı. Çok şükür. Şimdi görevleri açacağız artık. Şimdi artık görevleri açacağız. Günlük görevler. El Primo yükselttik. Ve hemen bir maç yapalım El Primo'yla. Tek hesaplaşma yapacağım. Oyuna girdik. Hemen başladık. Başladık. Şuradaki sandığı kıralım hemen. Aldım. Gücü aldım. İki tane gücümüz oldu. Oha, kalan savaşçı 4. Nasıl öldürdünüz birbirinizi 2 dakikada? Ve son kişiyi de ultiyle öldüreceğim. Son hamleyi ultiyle vuracağım. Son hamleyi ultiyle vuracağım kalan kişiye. Gel. Hoppa. Ve birinci olduk. El Primo'nun ilk 10 kupasını aldık. Star hediyeleri. Star hediyeleri geldi galiba. Evet. Star hediyeleri geldi. Ve günlük görevi az kaldı. Yine El Primo ile oynayacağım.
Bir sonraki star hediyesinden ya bir karakter ya da El Primo'ya kostüm istiyorum. Çünkü El Primo'nun kostümü yok. El Primo kostüm olarak da El Rudo Primo tercihim olur. El Rudo Primo değil ya. Bir tane canavar vardı ya. O adını unuttum. Ama El Rudo Primo da olur. O da çok güzel bir kostüm. Diğerleri bunlar da gelse olur ama bu ikisi tercihim asıl. Ama şunu da öldürelim. Ya yine 4 kişi kaldı daha. Daha yeşil alan yeni çıkıyor ya. Bir güldün. Hemen. Hayır. Çok yanlış yere. Gel buraya bak. Şurada mayın var. Yes. Hemen başka kim? Kim var? Kim kaldı? Kim? Kim? Kim J? Kim var orada? Yeah, alan öldüm ol. <laughs> Yeah. Bu tur daha kazandık. Ender yazdı, yapacak bir şey yok. Böyle mesaj geldi bu arada. Ve günlük görev. Günlük görevler açıldı. Çok şükür Allah'ım. Ve zaten 3 savaşçıya görev verdiği için üçünde de görevim var şu anda. Jesse içinde açılacak yakın sürede Jesse. Öyle işte. Hemen hangisiyle oynamaya devam edeyim? Ben Shelly kasacağım biraz. Shelly'yi çok sevdiğimi her yerde belirttim. Beni tanıyanlar bilir. Beni tanıyanlar bilir abi. Gördüğünüz gibi çok seviyorum şu karakteri. Hemen oynayalım. Düşük kupadaysanız tek hesaplaşma kasmak tercihiniz olmalı. Eğer kupanız çok yüksek, yani çok da değil de yüksekse tercihiniz genelde tek savaş topu, knockout gibi haritalar olmalı. Orada çok kaybetmiyorsunuz genelde. İyi oynarsanız kaybetmiyorsunuz. Ama kupanız yüksekse ben tek hesaplaşma oynamanızı tavsiye etmem. Tabii karakterinize de bağlı bu. Yine 4 savaşçı kaldı Allah'ım ya. Gel lan gel. Senden korkan senin gibi olsun. Hemen Barley'i de öldürdük. Eyvallah.
Tak. Emzi de öldürdük ve yine birinci olduk. Kazandık 10 kupa. Ve kademeyi 5 yaptım Shelly'de. Hemen tekrar oyuna gireceğim Shelly ile. Shelly ile savaş topunda mı girsem bu sefer? Yok, yine hesaplaşmada gireceğim. Zıplayan kurbağa. Zıplayan kurbağalar haritasını sevdim bu arada. Güzel bir haritaymış. Daha önce oynamışımdır da. Şimdi dikkat ettim. Belki de oynamamışımdır. Haydi bakalım. ASMR çekiyoruz. <laughs> Şaka bir yana. Hemen şuradan boğuyu alalım. Aldık. Boğuyu aldık, boğuyu. Şuradan yükü de alalım. Allah'ın cezası. Gel buraya Nita. Nita gel buraya Nita. Nita gel. Tak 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 tak. Yes, final. Hesaplaşma. Hesaplaşma haritası. Ve hesaplaşmadayız. Hesaplaşmaya kaldım. Yeah, şu emizle kalmış. Mutlu oldum. Tekleyeyim mi seni? Tak. Tekleyemedim ama olsun. Yine kazandım. 10 kupa daha yükseldim. Birlikte kasıyoruz. Çok güzel oluyor. Birlikte 90 kupa yaptık. 95 kupa yaptık bu hesabı. Daha da yapacağız. Nerelere geleceğiz? Buralara geleceğiz. Daha da geçeceğiz. Benim ana hesabım kadar yapacağız, emin olun. Ana hesabım buralar yok, buralarda da değil. Ana hesabım buralarda. Buralara kadar getireceğiz bu hesabı. Bu kadar ilerleteceğiz. Yapacağımıza inanıyorum. Hep birlikte. <coughs> Siz bana destek olursanız ben yapacağım. Hemen oynayalım. Bu video sıfır beğeni geçerse yenisi gelecek. Yani kesinlikle gelecek.
Sesi tam kısmayı unutmuşum. Kusura bakmayın ne? Ses kısarken öldüm bu arada. Bir şey olmaz. Zararı yok. Bir tek şeyim düştü. Kazanma serim düştü. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hemen girdik. Başladık Brawl Stars'la. Mega kutu açtık. Altın yılına. Leon Spike Cross sen de çıkardık. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Bol bol. Ne tarz video çekeceğimi yazabilirsiniz. Kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Tüm bildirimleri açın. Çok ihtiyacım var bunun. Sizin desteğiniz olmadan bu videolara devam edemem. Yapacak bir şey yok. Şunu aldım. Hemen şunu da alayım. Yeah. 4 savaşçı kaldık. Hadi bakalım. Yeah. Şu burada aldım. Yeah. Bu arada 12 Temmuz'da mega kutular geliyor. Çok mutluyum. Yes be. Kazandık bu arada. Mega kutular geliyor. Çok mutluyum 12 Temmuz'da. Klasik savaş modu gelecek. Çok iyi olacak. Ender. Bu arada burada klasik yazması gerekiyor kupa etkinliklerinin yanında ama olsun. Hemen elmas kapmacayı da açtık. Buradan iki tane bir şey. Ender. Ve altın. 1000 altın. Kimi yükseltsem? Shelly. Shelly'yi 7 yapacağım. Aksesuarları açılsın. Ne oldu? Ha, aksesuarlar açılıyor. Tamam. Tamam birader. Param olsaydı aksesuar alırdım. Tabii ki bunu alırdım. Şimdi buradan hangisini yapalım? El Primo. El Primo. Hemen bir maça daha geleceğim. Aa, Nita'yı da yükseltebiliyoruz. Tamam. Güzel oldu. Shelly 7 seviye, Nita 3 seviye, El Primo 5 seviye. Hepsinde Shelly üstün değil. Bazılarında değil Shelly. Let's go. Blink blink.
Şuradan karakter alsam <laughs> güzel olmaz mı? Zaten çok az ya elmas. Buradan kostüm alacağınıza %100 bunu almalısınız yani. Çok mantıklı yani bu. Tam gizemlerde doğru olabilir. 390, 349 çok fazla. Yani 699 da çok fazla ama burada almak mantıklı yani bence. Param olsa Colt alırdım. Colt'u seviyorum. Hemen bir savaşa girelim. Son savaşımız olabilir. Evet, büyük ihtimal son savaşımız olacak. Yine sürpriz yapmak için belki bir şey çıkar diye oyun bitiminde bırakacağım. Bir sonraki videoda belki bir şey çıkmış olur. Üçüncü videoda yani. Hemen şuradan. Öldürdüm. Geldim. Kutu aldım. Bu arada bu şekilde kasacağım için bu şeyi ve genelde Brawl Stars oynamak istediğimde videoya girip buradan kasacağım için bu sefer çok daha fazla video gelmiş olacak. Benim bu seriyi seçme nedenlerimden biri buydu. Bu nedenle daha çok video gelmiş olacak size de. Hemen şunu aldım. Brawl Stars çok oynayan biri olduğum için daha çok video gelecek size. Hemen Jackie'yi de aldık. 8. Yes! Hesaplaşma 9 yük oldum. 9 yük oldum. Hemen gelelim. Nerede bu adam? Kesin sağ tarafta. Yeah, karşılaştık. Gel lan. Tak. Ve birinci olduk tekrardan. Ben bir maç daha yapmak istiyorum. Video süremizi aşacak ama olsun. Bir maç daha yapacağım. 350 geliyor be. 350 kredi gelecek. Jesse'yi açacağım. Sonra Poco'yu açacağım. Bence Poco çok kötü bu arada. Poco bence oyunun en kötü karakteri. Aşırı kötü. Bir oyun daha oynayalım mı? Oynayalım bence. Bu sefer Shelly ile oynamayacağım. El Primo ile oynayacağım. Çünkü neden olmasın? Bir de Shelly ile oynamaktan çok sıkıldım. Bir tane El Primo atalım. Ve videoyu bitirelim.
Yaklaşık 20 dakikalık bir video olacak. Bu yüzden. Hemen şuradan Poco'yu alayım. Poco'yu aldım. Hemen şunları aldık. Bu kutuyu da alayım. Brock'u da aldım. Ve bir sandık daha. Hemen sandığı aldık. Hayır, ölüyorum. Hayır, ölüyorum. Ölüyorum. Olmaz. Kurtuldum. Nita. El Primo atlayışı yaptıktan sonra ve o orada ölecek zaten. Ayını musallat etme başıma. Onunla uğraşamam. Ve 3 savaşçı kaldı. Son savaşımızdı bu dediğim gibi. Şuradan biri öldü mal. Alan öldü. Hemen son kim kaldı? Beni görünce kesin kaçacak. 13 yüküm çünkü. Nerede? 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 <laughs> Ya, oh yeah. Oha. Bir kere vurdum öldü. Yalnız tek yumruğum 1200 vurdu. 1200, 1200, 1200 vurdu. Tabii ki ölecek. Ve 10 kupada kazandım. Bu videoda burada son bulsun, artık 20 dakika oldu. Bu tarz videoların devamı gelecek. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Short videolarıma destek olun. Topluluktan yaptığım şeyleri oy verin ve like atın. Bunlar benim için önemli. Bildirimleri lütfen açın. Bunlar benim için çok önemli. Video çekmeye devam etmem için çok önemli. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.